Merhabalar hanımlar, Ceremony'den yine bomba gibi bir ceket pantolon tanıtımı yapacağım sizlere. Ceket ve pantolonumuzu isterseniz ayrı ayrı, isterseniz kombin olarak satın alabilirsiniz. Ürünümüz günlük hayatınızda sizlere inanılmaz rahatlık ve şıklık sağlayacak bir ürün. Önünde çıt çıt detaylarımız var. İster önü açık ister önü kapalı kullanabilirsiniz. Kol manşetlerimizde de yine çıt çıt detayımız var. Birinci sınıf kot kumaştır. Pis dikiş dediğimiz bu şekilde spor bir dikiş şekli var. Pantolonumuzun uçları püsküllü. Diğer rengini giyelim. Evet, sarının en güzel tonuyla geldim şimdi de sizlere. Bunlar ceketimiz rahat kalıp 1-2-3 beden şeklinde 38'den 52 bedene kadar tercih edilir. Tam kalıptır. Beli fermuarlı, düğmeli şeklinde 36-44 beden arası. Ceket pantolonumuzun renkleri lila, sarı, beyaz ve üzerimdeki siyah rengimiz mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum sizleri.